Bunlar resimciler.
Türkiye'nin dört bir köşesine aynı anda kazandırdığımız dev eserlerimiz milletimizin hızlı, güvenli ve konfor ulaşımına hizmet etmek gibi Türkiye yüzyılın üzerinde yükseleceği büyük ve güçlü Türkiye'nin altyapısını da sağlamaktadır. Bakanlık olarak son 21 yılda ülkemiz ulaşım ve iletişim altyapısına yaklaşık tam 193 milyar dolarlık yatırım yaptık değerli arkadaşlar. Demir yollarında yerli ve milli teknolojileri üretmek, hat kapasitemizi geliştirmek, mevcut hatlarımızı rehabilite etmek, hizmet odaklı, akıllı ve katma değerli taşımacılık yapmak için adeta bir seferberlik başlattık. Bu dönemde demir yollarının tamamını yeniledik. Milletimizin yarım asırlık hayali hızlı tren hatlarını inşa ettik. Ankara Eskişehir, İstanbul, Ankara Konya, Konya Eskişehir, İstanbul hızlı tren hatlarıyla ülkemizi Avrupa'da 6. dünyada ise 8. hızlı tren işletmecisi ülke konumuna yükselttik. Dünyanın en önemli projelerinden biri olan Marmaray'la iki kıtayı birbirine deniz altından bağladık. 2022 yılı itibariyle 13.128 kilometreye ulaşan toplam demiryolu uzunluğunu dün açılışını yaptığımız Ankara-Sivas hızlı tren hattının tamamlanmasıyla tam 13.896 kilometreye ulaştırmış olduk. Ve şu anda 1460 kilometre olan hızlı tren hat uzunluğunu da dün itibariyle tam 2228 kilometreye ulaştırdık.
Sayın Cumhurbaşkanımızın müjdesini verdiği Ankara-İstanbul süper hızlı tren hattı sayesinde Kızılay Kadıköy arasını da 80 dakikaya düşüreceğiz değerli arkadaşlar. 2053 vizyonumuz çerçevesinde hızlı tren hattımızı tam 13.400 kilometreye, demiryolu toplam uzunluğumuzu da 28.600 kilometreye ulaştırmayı planladık, hedefledik ve yatırımlarımıza başladık. Türkiye'yi dünyanın lider ekonomileri arasında yükseltecek, milletimizin hak ettiği dev projelerimizi devlet aklıyla planlıyoruz, inşa ediyoruz ve dünyanın da hizmetine sunuyoruz. Bizim için durmak yok. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizi dünyanın gelişmiş ön ekonomisi arasında hak ettiği yere yerleştirecek, Türkiye'ye ulaştırma ve iletişim alanında çağ atlatan nice dev eserlere imza atmaya hep birlikte devam edeceğiz. Bu 21 yıllık bir istikrar yolculuğudur değerli arkadaşlar. Yeni hayaller kurmaktan ve milletimiz için çalışmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Aziz milletimiz bize her zaman güvendi. Biz de bu güvenden aldığımız güçle milletimize umut olmaya her zaman devam edeceğiz. Demiryollarında gerçekleştirilen tüm bu başarıları yine aynı dönemde gelişen yerli ve milli demiryolu endüstrisiyle adeta taçlandırdık. TÜRASAŞ, eski adıyla TÜVASAŞ, Adapazarı, Eskişehir, Sivas, ülkemizin ihtiyaçlarını karşıladığı gibi yabancı ülkelerin ihtiyaçlarına cevap verebilecek kapasiteyle bugün bir dünya markası olmuştur. Orta Doğu'nun en büyük raylı sistem araç üreticisi haline geldik. <clears throat> Bunun da en büyük payı TÜVASAŞ ve TÜRASAŞ'tadır değerli arkadaşlar. <clears throat> Ülkemizde ve Avrupa Birliği ülkelerinde çalışabilmesi için gerekli olan TSI sertifikasına sahip olan milli elektrikli tren setlerimiz de bugün itibariyle tarihe geçiyor. Hemen arkamızda görüyorsunuz. Milli demiryolu endüstrimizin ne kadar büyük bir gelişim gösterdiğinin en büyük kanıtı arkamızda değerli arkadaşlar. Milli elektrikli tren setlerimizin işletme hızı 160 kilometre. Tasarım hızı da 176 kilometredir. İşletme ihtiyaçlarına göre bölgesel veya şehirler arası çalıştırmak üzere üçlü, dörtlü, beşli ve altılı araç konfigürasyonuna sahip beşli araçlı konfigürasyonunda yolcu kapasitesi de 324 kişidir.
Bunun yanında yolcular için seyahat esnasında rahatlıkla kullanabilecekleri Wi-Fi erişimi, yolcuların yiyecek ve içecek ihtiyaçlarını kolaylıkla karşılayabilecekleri mutfak bölümü ve yiyecek içecek otomatları da trenlerimizin içerisinde bulunmaktadır. Ayrıca bu araçlarda engelli yolcular için de 2 adet yolcu bölmesi ve tekerlekli sandalyeleriyle platformdan araca ve araçtan platforma indirilip bindirilmesini sağlayan engelli biniş sistemi ve bebek bakım odası da trenlerimizde mevcuttur. Şu ana kadar 2 adet prototip ve bir seri olmak üzere toplamda 3 set üretilen milli elektrikli tren setlerinden 2024 yılına kadar 4 set, 2025 yılı sonuna kadar 15 set olmak üzere 22 set üreterek yolcu taşımacılığının önemli bir ihtiyacını karşılayacağız. 2030 yılına kadar da tren setlerinin sayısını 56 sete tamamlayacağız. Adapazarı'na, Türkiye hayırlı uğurlu olsun. Çok kıymetli arkadaşlarım, milli elektrikli trenimizin proje geliştirme aşamalarındaki bilgi birikimini kullanarak aynı araç platformunu işletme hızı 225 kilometre olan milli hızlı tren tasarım çalışmalarımız da süratli bir şekilde devam ediyor. İnşallah milli hızlı trenimiz araç gövde imalatına da 2023 yılında başlıyoruz. Gururla belirtmek istiyoruz ki ülkemiz artık hızlı tren ve yüksek hızlı trenlerini kendisi üretebilecek duruma gelmiştir. Ülkemizin eşsiz coğrafi konumundan yararlanarak lojistikte küresel ve bölgesel bir merkez haline gelmek, Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonu ışığında karayolu, demiryolu, deniz yolu, hava yolu ve haberleşme ağımızı ekonomik, etkin, verimli, emniyetli, çevreye duyarlı ve afetlere dirençli şekilde daha da geliştirmek temel önceliğimizdir. Bugün Türkiye her türlü zorluğu aşabilecek güçtedir. Biz de bundan aldığımız güven ve ilhamla yürüttüğümüz çalışmalarla geleceğe yol açıyoruz. Üretime yol açıyoruz. İstihdama yol açıyoruz. Refaha yol açıyoruz. Kalkınmaya yol açıyoruz. Türkiye'nin yolunu açıyoruz.